Abi nasıl oldu? Ee, televizyon izliyordum ben oturma odasında. Sonra hanım geldi bir ara, dedi ki aşağı kattan bir ses geliyor. Doğalgazdan. Ee, dedim bir bak konuş yani, ziline bas, uyarıda bulun. Aşağı iniyor kendisi. Ziline basıyor, açan olmuyor. Sonra vanayı kapatmaya çalışıyor doğalgaz vanasını, ses geldiği için kapatamıyor, gücü yetmiyor. Aradan sonra kızını arıyor. Babanız evde, gelin ses geliyor burada, hani bir sorunu var, babanız içeride diyerekten haber ediyoruz ama kimse gelmiyor. Bu esnada kırk beş dakika bir saat arasında bu ses patlama oluyor. Ve ben sonra çocuklara koştum. Her taraf duman, içeri görme şansım yok. E, hanımın üstüne duvar uçmuştu. Hanımı kurtardım. Küçük küçük zedelenme, yaralamalar var. Sonra hepsini itfaiye destek oldum, yardımcı oldum balkondan aşağı indirmelerine. E, sonrasında binadaki diğer katları gezdim. Hani bir yaralı var mı, ölü var mı diye ama kimseyi göremedim. Muhtemelen boştu çünkü birçoğunu ben kendi dairemden dışarı çıkarttım, yardımcı oldum. Sonrası bu. Al, geçmiş olsun. Allah kötü yaşatmasın. Zor bir durum. Yaralılara şifalar diliyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Otopark, arabayı park ediyordum. üç dakika, üç dakika arayla yaptım. Patlama oldu. Tüm Çorum halkına geçmiş olsun. Esnaflarımıza, ölen ailelerimize başsağlığı dileriz. Yaralılara acil şifalar dileriz.
Yerinden oynadı yani. Dükkanlar başımıza yıkıldı, yaralılarımız var. Yani ne olduğunu anlamadık. Yani binadan kopan molozlar benim dükkanıma girdi. Yani bittik yani. Hiçbir şey yok yani. Ne olduğunu anlayamadık yani. Zaten birer dakika, ikişer dakika çoğumuz bayıldık. Yani o basınçtan. Ya benim dükkanımda dört beş tane yaralım var. Dükkanım beter halde. Diyecek bir şey yok abi ya. Yani bittik. Mahvolduk biz yani. Ne diyeceğiz ki yani? Esnaf olarak bittik yani hepimiz.